Herkese merhabalar. Bugün sizlere EVE Echoes'un diğer oyunlardan farklı bir özelliği olan Overview'un ayarlarını göstereceğim. Overview nedir? Overview sağ tarafta şu gördüğünüz panel. Bu panel yakın uzaydaki ve uzakta görünmesi gereken objeleri, gemileri size gösteren bir panel. Overview aslında oyuna ilk başladığınızda hazır olarak geliyor. Yani şöyle Overview ayarları var burada. Buradan seçebiliyorsunuz. Her şeyi görmek istiyorsanız işte all, gemileri görmek istiyorsanız ship vesaire vesaire. Burada bunların ayarları var. Ama aslında bunları tek tek kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz. Neden kendim ayarlayayım? Şöyle ki neyi görüp neyi görmek istemediğinizi kendiniz karar vererek bunu yapabiliyorsunuz. Bakın şu ters üçgen altında çizgileri olan bir anahtar gibi bir buton var. Ona basıyorsunuz. Burada öncelikle şey seçebiliyorsunuz. İşte distance, mesafeye göre seç ya da adına göre seç. Ben bunu distance yapıyorum her zaman. Size de distance tavsiye ederim. Display filter text dediğiniz zaman, display filter tag dediğiniz zaman yan tarafta şurada gemileri küçük obje olarak sayılarıyla gösteriyor. İşte kaç tane kapsül var, kaç frigate, kaç destroyer, ne kadar işte cruiser var, dost var mı vesaire, bunları gösteriyor size yan tarafta. Display filter tag açık olmasını tavsiye ederim. Şimdi yeni ayar yapacaksanız eğer, mesela ben bir tane yaptım. Adını siyah koydum öylesine. Buradan yeni ekliyorsunuz. Az önceki menüde artıya basıyorsunuz. Yeni bir tane ekliyorsunuz. Sonra onun altına yan panelleri ekliyorsunuz. Yani tek tek overview seçeneklerini kendiniz belirliyorsunuz. Ben EVE Online'da da böyle oynuyordum. Burada da bu şekilde yaptım. Şimdi kill dediğim sadece bunları aynı yapmak zorunda değilsiniz. Ben size nasıl ayar yapıldığını göstereceğim. Siz kendiniz nasıl görmek istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Buradan üstüne bastığınız zaman yan tarafta bir menü çıkıyor. Bu menüden bütün ayarlara tek tek bakabiliyorsunuz. Gemileri görmek istiyorum. Bunun tamamı tabii ki seçili olması lazım. Bütün gemi görmeleri ayarlarını select all diyorsunuz, seçiyorsunuz. Structure'lardan neleri görmek istiyorsunuz? Bu kill tab'ı özellikle ben PvP için yaptım. Hani PvP'de sadece gemileri görmek için ve düşman gemileri görmek. Aynı zamanda işte kaçma ya da işte alana, site'lara girme için gereken işte warp gate'lerle stargate'leri. Çünkü Stargate'e yakınlığınız da bazen önemli olabilir. İkisini seçtim. Celestial Body her zaman güneşi seçiyorum. Genelde insanlar çünkü güneşe kaçıyor. Birine yakaladınız, vurdunuz biraz. Adam bir şekilde kaçtıysa otomatik ayar olarak genelde güneşe kaçarlar. Bu bir alışkanlıktır. Ve her sistemde bir tane güneş olduğu için sizin overview'inizi çok fazla karıştırmaz. Bir tane güneş seçiyorum.
Sinyallerde neler olduğunu seçebilirsiniz. Kozmik anomalileri aslında seçebilirsiniz ama savaşa girdiğiniz zaman kozmik anomaliler de overview'inizi dolduracağı için o yüzden ben seçmiyorum. Kozmik anomalileri atlarken başka RAT ayarını aldım onu. RAT'a gelip oradan kozmik anomalileri seçip atlayıp sonra kill sekmesine gelebilirsiniz. Tamamen tavsiye. Other Issues'ta gemilerin wreck'leri yani hurdaları, atılan kargo konteynerlar, polis, pirate ve dronlar var. Bunları da görebiliyorsunuz. Standing ise aslında en önemli kısım. Şimdi burada Corporation'ı seçmişim de ben aslında bu Corporation'ı seçmemiştim burada. Sadece neutral ile hostile var. Şurada da aslında şey vardı. Bir saniye. Polis ve Pirate'ı çıkarıyorduk buradan. Hı, aynen böyle olursa daha iyi çünkü NPC'leri görmek istemiyorum. Çünkü PvP yapacağım. NPC'ler beni ilgilendirmiyor. Kargo konteyner atarsa onu görüyorum. Adam drone atarsa ya da benim dronlarım işte durumunu görmek için dronlar ve kargo konteynerları açmıştım. Burada da yine Fleet'i tıklamış kafasına göre. Fleet'i değil, neutral olacak. Neutral ve hostile. Bunun sebebi de şu. Diyelim ki 10'a 10 bir savaşa gittiniz. Overview panelinizde 20 kişi olur. Dostları da görürsünüz, düşmanları da görürsünüz. Seçmeniz bir nebze daha da zorlaşır. O yüzden sadece bunu neutral ve hostile olarak ayarlarsanız eğer, kayıt yapalım. O zaman sadece düşmanları göreceksiniz ve savaşta seçim yapmanız çok daha kolay olacak. Yine Corporation seçti. Böyle bir bozukluğu var sanırım. Zaman içinde düzeltirler. Diğer önemli overview panellerinden, sekmelerinden biri ise Run. Bu ne işe yarıyor söyleyeyim. Diyelim ki ortalık çok karışık, durum kötüye gitti. Ne yapacaksınız? Kaçacaksınız. Nereye kaçacağız? İstasyona ya da Stargate'e değil, orada da düşman olabilir. Planetlere kaçacağız arkadaşlar. Güneşe de kaçmayacağız çünkü herkes güneşe kaçıyor. O yüzden planetler. Burada sadece planetler seçili. Durum kötüye gitti, kaçmanız gerekiyor. Direkt planetlere kaçın. O yüzden burada sadece planetler var. Diğerlerini tek tek ayarlarsınız tercihlerinize göre. Ben mesela RAT'ta ne yapmışım? İşte burada gemileri seçtim. Structure'lardan da hepsini seçtim. Çünkü bazen çok fazla damage aldığınızda istasyona gitmeniz gerekiyor. İstasyon yoksa sistemde işte Stargate'e gitmeniz gerekiyor vesaire. Kozmik anomalileri seçtim çünkü onlara warpluyoruz. Wreck'leri seçtim ve kargo konteynerleri seçtim. Aynı zamanda pirate'ları seçtim. Drone'ları seçmedim, karışık olmasın ortalık diye. Pirate'ları seçtiğim zaman NPC'leri görebiliyorum. Wreck'leri seçtim. İsterseniz seçin, isterseniz seçmeyin. Eğer loot'u topluyorsanız wreck'ler seçili olabilir. Loot'u toplamayacaksınız. Wreck'leri kaldırabilirsiniz.
Other issues oydu zaten. Standing'de de hiçbirini seçmedim. Çünkü pilotla işimiz yok. Burada tamamen şeyleri seçiyoruz. Tamamen NPC'lere odaklı bir ayar bu. Dediğim gibi kendiniz bu şekilde tercihlerinize göre overview'inizi ayarlayıp daha düzgün bir şekilde overview'de uzayda neler var, kimler var bunları seçerek, ayırarak görebilirsiniz. Bu şekilde oynamanız daha kolay olacaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.